Kendi biber gazı versiyonunu ateşler.
Gözlerin etrafındaki ince kan damarları basınç altında patlar ve saldırgana kan fışkırtır.
Cam bir yumruğuyla çatlatan bir karides.
Yaylı sopaları bizim göz kırpmamızdan 50 kat daha hızlı vurur.
Kaynar kimyasallar püskürten bir böcek. Kolonisini savunmak için patlayan bir böcek daha. Bunlar efsane değil. Hepsi gerçek savunma stratejileri ve hayatta kalmanın kurallarını baştan yazıyorlar. Numara 10. Kamuflaj ustası. Dalgaların derinliklerinde Oscar kazanabilecek kadar yetenekli bir oyuncu yaşıyor. Taklit ahtapot sadece arka plana karışmakla kalmıyor. Tam anlamıyla başka bir canlıya dönüşüyor. Kollarını bir hareketle salladığında 15'ten fazla deniz canlısına dönüşebiliyor. Kumların üzerinde sürünen zehirli bir deniz yılanı, ölümcül dikenlerle donanmış bir aslan balığı ya da yere yakın süzülen zararsız bir yassı balık. Ama asıl olay burada başlıyor. Bu ahtapot kime karşı olduğunu göz önünde bulundurarak kılığına karar veriyor. Bir yırtıcı yaklaşırken ahtapot düşünüyor. Korkutmalı mıyım, kafasını mı karıştırmalıyım, yoksa tamamen mi kaybolmalıyım? Bu sadece kamuflaj değil. Bu bir strateji. Düşmanların kandırıldıklarını fark etmeden geri çekildikleri o kadar inandırıcı bir performans. Ve bu sadece 10 numara. Hayatta kalmak yalnızca bir illüzyonla mümkünse, hayvanların ateşle, sümükle, hatta kendi kanlarıyla savaştıklarını gördüğünüzde neler olacağını bir düşünün. Numara 9. Bombacı böcek. Yeraltı örtüsünde tehlike çoğu zaman sessizce gelir. Bir kertenkele dili, bir kurbağa sıçrayışı, kafanın üstünden geçen bir kuş gölgesi. Ama bombacı böcek ne kaçar ne de saklanır. O, kimyasal bir silahla karşılık verir. Küçük bedeninin içinde her biri kendi başına zararsız olan iki ayrı kimyasal hazne bulunur. Ancak tehdit hissettiğinde bu kimyasalları özel bir reaksiyon haznesinde karıştırır ve sonrasında olanlar neredeyse simyayı andırır. Tepki anında başlar, 100 santigrat derecenin üstüne çıkar ve zehirli bir sıvı olarak kaynar biçimde dışarı püskürür. Hem de tek seferde değil, ardı ardına patlayan atışlarla, inanılmaz bir hassasiyetle. Yırtıcılar sadece acı hissetmekle kalmaz. Kör olur, sersemler, paniğe kapılır. Kertenkelelerin böceği ısırırken ağzından fırlatıp başlarını çılgınca salladıkları gözlemlenmiştir. Bilim insanları bu süreci yaşayan bir alev makinesine benzetiyor, minik bir kabuğun içinde gizli bir silah sistemi gibi. Boyutu sadece tırnağın kadar olsa da bombacı böcek ateş ettiğinde ormana acımasız bir gerçeği hatırlatır. Kimya silaha dönüştüğünde boyutun hiçbir önemi kalmaz.
Numara 8. Boynuzlu kertenkele. Çöl zemininde boynuzlu kertenkele ilk bakışta sıradan görünür, kumlara karışan dikenli bir çakıl taşı gibi. Ama buradaki görüntü bir tuzaktan ibaret. Kıstırıldığında bu kertenkele ne saklanmaya koşar ne de pençeleriyle saldırır. Onun yerine vücudunu adeta bir kabusa dönüştürür. Kan damarlarını aniden kasarak gözlerinin köşelerinden neredeyse 1,5 metre uzağa kadar fırlayabilen kan jetleri püskürtür. Bu görüntü ürkütücü ve sarsıcıdır ama hikayenin sadece yarısı. Bu kan, tilki ve çakal gibi yırtıcıların gözlerini ve ağızlarını yakan kimyasallar içerir. Acı, metalik bir kokteyl. Avına saldırıp ağzına aldığını düşündüğünüzde yüzünüze sıcak bir sıvı püskürdüğünü hayal edin. Açlıktan ölmek üzere olan bir çakal bile geri çekilir, avını tükürüp tiksintiyle uzaklaşır. Çölde hayatta kalmak kaba kuvvetle ilgili değildir. Önemli olan düşmanının seni seçtiğine pişman olmasıdır. Ve bu kertenkele unutulmaz olma sanatını kusursuzca icra ediyor. Numara 7. Mürekkep balığı karidesi. Parlak renkli ve neredeyse çizgi film karakteri gibi duran mürekkep balığı karidesi ilk bakışta tehlikeli görünmez. Ama o renkli desenlerin ardında bilim insanlarının fiziksel çekiçlere benzettiği silahlar saklıdır. Tokmak gibi kolları saatte 80 kilometreyi aşan hızlarla saldırır. Öyle hızlı ki insan gözü hareketi bile seçemez. Darbe anında uygulanan kuvvet 1500 Newton'u geçer. Salyangoz kabuklarını parçalamaya, yengeçleri kırmaya, hatta akvaryum camını çatlatmaya yeterlidir. Dalgıçların ona verdiği başka bir isim vardır. Baş parmak ayırıcı. Ama mürekkep balığı karidesinin saldırısı sadece kaba kuvvet değildir. Bu kör edici yumruk suda küçük boşluklar yani kavitasyon baloncukları oluşturur ve bu baloncuklar çöktüğünde patlayıcı bir enerji açığa çıkar. Sonuç ikinci bir şok dalgasıdır. Yani isabet etmese bile avı sersemletmeye veya öldürmeye yeter. O mikrosaniyeler içinde ısı patlamaları ve ışık parlamaları oluşur, çevredeki su adeta kaynar. Bu sadece biyolojinin işi değil. Bu, fiziğin bir silaha dönüşmüş hali. Elin kadar küçük bir canlı, okyanusun derinliklerinden beklenmeyecek kadar güçlü, hızlı ve garip bir şekilde saldırır. Su altı dövüş kulübünde mürekkep balığı karidesi sadece kazanmakla kalmaz. Savaşın kurallarını da baştan yazar. Numara 6. Dikenli domuz.
İlk bakışta dikenli domuz zararsız görünür. Yavaş, tüylü, hatta biraz sakar. Ama o sevimli görüntünün altında 30 binden fazla dikenle donanmış bir kale yatar. Bazıları çengelli, bazıları içi boş, hepsi tek bir amaç için tasarlanmış. Saldıranları avcıyken av haline getirmek. Eski bir efsanenin aksine dikenli domuz dikenlerini havaya fırlatmaz. Zaten buna ihtiyacı da yoktur. Kuyruğunu keskin bir şekilde sallayarak ya da vücudunu ani bir hareketle çevirdiğinde iğne gibi sivri dikenler etin içine saplanır. Mikroskobik çengeller onları neredeyse çıkarılamaz hale getirir. Her çekme girişimi dikenleri daha da derine iter. Bu zırhı test eden avcılar genellikle ikinci kez denemez. Aslanlar, leoparlar, hatta kurtlar bile dikenlerle dolu çene ve patilerle topallayarak uzaklaşırken görülmüştür. Bazıları dikenler çok derine saplandığında ölümcül şekilde yaralanır. Dikenli domuz için hayatta kalmak basittir. Ne kaçmaya gerek var ne de dövüşmeye. Acı onun silahıdır ve her bir dikeni kana yazılmış bir uyarıdır. Numara 5. Armadillo. Güney Amerika'nın çayırlıklarında tehlike her an çıkabilir. Pumalar, jaguarlar, çakallar hepsi av peşindedir. Çoğu canlı panikle karşılık verir, koşar ya da kaçışır. Ama üç bantlı armadillo farklı bir sanatı ustalıkla uygular. Kaçmaz, dönüşür. Yavaş ve kararlı bir hareketle kendini kusursuz bir zırhlı küreye çevirir. Her plak antik bir yapbozun parçaları gibi birbirine kilitlenir. Kilitlendikten sonra tek bir boşluk bile kalmaz. Başı, bacakları, hatta kuyruğu bile kemik benzeri bir zırhın altına saklanır. Yırtıcılar ısırır, pençeler, öfkeyle sallar ama hiçbir şey işe yaramaz. Bir jaguarın ezici çenesi bile bu kabuğu açamaz. Diğer armadillo türleri deliği kazıp saklanmaya çalışırken bu tür sadece bekler. Sessiz ve dokunulmaz şekilde. Sabır onun kalkanı olur. Ne kavga eder, ne kaçar. Sadece zırhla kaplı bir hareketsizlik. Ve işte o hareketsizliğin içinde yatar zafer. Çünkü hayal kırıklığına uğramış avcı yoluna devam eder, minik zırhlı tank ise kalesinin içinde zarar görmeden kalır. Numara 4. Slime balığı. Okyanus tabanının soğuk karanlığında ne dişiyle ne de hızıyla savaşan bir canlı yaşar. Slime balığı hayatta kalmak için sabotaj yapar. Saldırıya uğradığında adeta boğucu bir fırtına gibi suya yayılan kalın ve lifli bir sümük seli salar. Ama bu sıradan bir sümük değildir. İçinde deniz suyuna temas ettiğinde anında genişleyen mikroskobik lifler gizlidir ve dokunduğu her şeyi tıkayan jölemsi bir kütleye dönüşür.
Tek bir slime balığı saniyeler içinde çevresini litrelerce bu maddeyle doldurabilir. Solungaçlı avcılar için bu, ıslak çimento solumak gibidir. Köpek balıkları, yılan balıkları, hatta büyük balıklar bile nefes alamayıp çırpınarak panik içinde geri çekilirken görülmüştür. Bilim insanları buna doğanın en etkili biyolojik sabotajlarından biri diyor, öylesine yıkıcı bir silah ki slime balığını 300 milyon yıldan fazla süredir neredeyse hiç değişmeden hayatta tutmuştur. Ve avcılar bu bulutun içinde boğulurken slime balığı sessizce kendi numarasını yapar. Vücudunu bir düğüm haline getirir, kendi sümüğünden sıyrılıp kayarak uzaklaşır ve ardında yalnızca kaos bırakır. Numara 3. Baykuş kelebeği. Tropiklerin nemli parıltısı içinde baykuş kelebeği ağaçların arasında sessizce süzülür, ilk bakışta pek dikkat çekmez. Kanatları narin görünür, bedeni hassastır, uçuşu yavaştır, geçen herhangi bir kuş için kolay bir hedef gibi. Ama tehlike yaklaştığında gösteri başlar. Kelebek kanatlarını açar ve aniden ormanın karşısında dev gözler belirir. Tabii bunlar gerçek gözler değildir ama inanılmaz bir hassasiyetle çizilmiş desenlerdir. Halkalar, gölgeler ve öyle bir derinlik ki yırtıcılar tereddüt eder. Aç bir kuş için bu gözler yemek demez, tehlike der. Saldırılması çok büyük, çok tehlikeli bir yaratık mesajını fısıldar. O kısacık şüphe anında kelebek yapması gereken tek şeyi yapar. Uzaklaşır. Baykuş, kelebeğinin ne zehiri vardır, ne hızı, ne de zırhı. Hayatta kalması tamamen tek bir illüzyona bağlıdır. Ve doğada bazen tehlikenin ipucu, tehlikenin kendisinden daha güçlüdür. Numara 2. Yılan tırtıl. Yüzeyde zararsız görünür. Daldan dalga geçerek ilerleyen küçük yeşil bir tırtıl, yumuşak ve savunmasız, ilk aç kuş tarafından kapılmaya mahkum. Ama tehlike yaklaştığında bu alçak gönüllü yaratık bambaşka bir yüz gösterir. Aniden bedeninin ön kısmı şişer, derisi yılan pullarını taklit eden elmas şekilli desenlere gerilir. İki dev göz belirir ve zararsız kurtçuk birden saldırmaya hazır bir yılan gibi sallanmaya başlar. İllüzyon şaşırtıcıdır. Kuşlar döner, tereddüt eder, kolay avlarının ölümcül bir hataya dönüşüp dönüşmediğinden emin olamaz. Bazı yırtıcılar tamamen geri çekilir, zehirli dişlerin tehdidiyle riske girmek istemez. Gerçek ise çok daha basittir. Tırtıl ne ısırabilir, ne sokabilir, ne de savaşabilir. Tüm savunması evrim tarafından titizlikle sahnelenmiş bir tiyatrodur. Ama yılan tırtılı için bu illüzyon yeterlidir. İnandırıcı tek bir hareket, tek bir tereddüt anı ve yaşam bir gün daha devam eder.
Numara 1. Patlayan karınca. Çoğu canlı için hayatta kalmak, kendini kurtarmak demektir. Ama patlayan karınca için hayatta kalmak daha büyük bir şeyle ölçülür. Kolonisiyle. Tehlike yaklaştığında bu küçücük böcek akla gelmeyecek bir şey yapar. Bedenini öyle şiddetle kasar ki karnı patlar ve her yöne yapışkan, zehirli bir sıvı fışkırır. Yırtıcılar kör olur, yanar, yerlerine yapışır. Hatta bazen bu kimyasal patlamayla doğrudan ölürler. Karınca sonucu göremez. Bedeni patlamada yok olur ama o fedakarlığın içinde tüm koloninin kurtuluşu yatar. Bu gecikme, kraliçenin saklanmasına, işçilerin toparlanmasına, yuva geleceğinin korunmasına zaman kazandırır. Bilim insanları bu eyleme ototizis diyor. Yalnızca birkaç türde görülen, son derece nadir ve uç bir intihar savunma stratejisi. Doğada hayatta kalmanın her zaman birey için olmadığını hatırlatır. Bazen sadakat öyle mutlak olur ki hayatın kendisi silaha dönüşür. Patlayan karınca sadece savunmaz. Kendi son anını evrimin en şok edici stratejilerinden birine dönüştürerek infilak eder. Kaynar böceklerden patlayan karıncalara kadar doğa, hayatta kalmanın güçle değil, yaratıcılıkla ilgili olduğunu kanıtlar. Her canlı kendi gizli silahını saklar ve o silahların içinde şu ders yatar. Evrim, dünyanın gördüğü en büyük stratejisttir.